Guava kremalı mısır unu keki. Gel benimle öğren. Başlangıç için miksere üç yumurta, yüz altmış beş yüz yetmiş gramlık bir bardak doğal yoğurt koyalım. Markadan markaya biraz değişir. Bu doğal yoğurt keki çok kabarık yapacak. Yarım bardak sıvı yağ da ekleyin. iki yüz kırk mililitrelik bardak kullanıyorum. Bir bardak şeker ekleyin. İsterseniz daha az koyabilirsiniz. Ben dörtte üç koydum. İyice karıştırın, sonra bir bardak mısır unu ve buğday unu ekleyin. Hızlıca çırpın, her şey karışana kadar. Gerekirse spatula ile kenarları sıyırın. Bir yemek kaşığı kabartma tozu ekleyin, karıştırın ve kalıba dökün. Ben küçük havuz şeklinde kalıp kullandım. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirdim. Kekimi kalıptan çıkardım. Şimdi üstüne guava şurubu döküyorum. iki yüz gram doğranmış guava ve yarım bardak su kullandım. Ateşte böyle iyice eriyip kremsi olana kadar pişirin. Kekinizin üzerine dökün ve bu lezzetin tadını çıkarın. Ne kadar lezzetli olduğunu tahmin edemezsiniz. Hava yağmurluydu, tam zamanıydı. Yanına bir de kahve demledim. Hmm, ne lezzet. Bakın kek o kadar güzel ki ağzınız sulanacak. Yumuşacık hamur ve guava sosu mükemmel oldu. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bu lezzetli keke bir bakın. Çok güzel değil mi? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz abone olun, beğenin ve paylaşın. Kocaman öpücükler, hoşça kalın.